Edinsel kalp hastalıkları özellikle bir takım romatizmal hastalıklara bağlı ortaya çıkabilir. Romatizmal hastalıkların büyük bir kısmı kalbi de etkilemektedir. Bunun yanında da özellikle akut eklem romatizması da yine edinsel kalp hastalığını oluşturmaktadır. Tabii ki hastalığın tipine göre kalpte etkilenme yerleri değişir. Yani bizim e, kalbin üç tabakası <clears throat> endokard, yani iç kısmı, e, miyokard, kalp kası ve de perikard, zarı. Bu bölgeleri tutan değişik hastalıklar söz konusu. <clears throat> Hastalığın yerine göre de tedavi yaklaşımları değişmektedir. Yine e, bizim e, özellikle çok üzerinde durduğumuz ve ciddi anlamda sorunlar yaratabilecek olan iç tabakanın enfeksiyonları. Mesela doğumsal bir kalp hastalığı varsa, eğer o çocuğa bir girişim söz konusuysa, bir diş çekimi, bir operasyon, bir sonda takılması gibi mutlaka profilaksi verilmesi gerekir ki e, o böl- e, lezyonlu ya da hasarlı bölgeye e, bakterinin gidip yerleşip endokardit dediğimiz iç tabakanın iltihabına sebep olarak, e, olarak o çocuğun hayatına mal olabilecek düzeyde ciddi sorunlara neden olmasını engellemek gerekir.